Selam dostlar, neredeyiz? Afyonkarahisar'ın Dinar ilçesindeyiz. Burası birçok yaşanmışlığa, hikayeye, filme konu olan, adını para biriminden alan, ilk müzik yarışmasının olduğu nadide kalan ilçelerden bir tanesi. bin dokuz yüz doksan beş yılında olan, meydana gelen depremle tarumar olan ama hala ayakta kalabilen beldelerden bir tanesi. dokuz yüz yirmili yıllarda inşa edilen Sümbülzade Saim Paşa'nın oğlu Sümbüllü Memiş Bey'in konağındayız. Konak bin dokuz yüz yirmi yılında inşa edilmiş. Yaklaşık beş yüz metrekare civarında. Giriş tam dört tane girişi olduğu söyleniliyor. Yalnız biz özel izin alaraktan gelmemize rağmen birçok yerine girmemize müsaade etmediler. Şimdi birkaç yerlerini size göstereceğim arkadaşlar. Buyurun. Bu e, özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllardan sonra memleket su sıkıntısı çekiyorken hanelere, konakların önlerine yapılan, hayatı kolaylaştırmak için yapılan bir sistem. Yaklaşık on üç metreden suyu alıyor ve yukarıya tazikli bir şekilde veriyor arkadaşlar. Sümbülzade Konağı, yani Sümbüllü Memiş Konağı ismini Sümbül'den alıyor arkadaşlar. Gerçekten dedikleri gibi Memiş Bey zamanında burada birçok sümbüller yetiştirip o arka tarafta girdiğimiz yerde orada da izin alamadık. Drone uçurmamıza da izin müsaade vermediler. Ama sizlerin çok ısrarı ve burası da çok merak edildiğinden dolayı özellikle girmek için inat ettik ama o sümbülleri falan göstermek isterdik. O da sanırım Haziran aylarına falan denk geliyor. Bir de o zamanlar çekebilirsek tekrar yükleme yaparız. Buyurun, şurada bir oda var. Oraya bakalım. Burası kapanmış arkadaşlar. Güvenlik Bey tekrardan kapatmış. Hemen unutmadan göstereyim. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan beş yıllar işte o meşhur Dinar depremindeki çatlaklar. Yani hala daha izleri burada. Her taraf buram buram tarih kokuyor. Buyurun, orayı göstereceğim size. Ev, e, konak o şekilde e, tasarlanmış ki her tarafında bir kullanışlılık var. Buralarda odunlar, keresteler, hani hep gayet kullanışlı yerlerden bir tanesi. Buyurun. Burada bir tane daha yer var. Önceden bu tarz yerlere kömürlük e, deniyordu. Burası kömürlük diye söyleniyor ama burası da diğer adı aslında tandır evi. Meşhur adı tandır evi. Hani o tandır kebabı deniliyor arkadaşlar. O buradan geliyor. Hemen şöyle açtım. İçerisi biraz karanlık. Evet arkadaşlar, ilk tel dolabımızdan başlayalım. doksanlılar biraz belki bilirler. Evlerimize daha önce buzdolabı girmeden evvel bunlar vardı. Buralarda bakliyatlar, buralarda kahvaltılık ürünler. Hani mavisi, pembesi, yeşili bulunan o meşhur tel dolap. Şöyle alayım size. Yani e, onca yıl geçmesine rağmen ve e, o kadar bir kere restore edildiği söyleniyor. E, her şey böyle düzenli, sistemli bir şekilde yerinde duruyor arkadaşlar.
Yani şu gördüğünüz karyola bile belki altmış yıllık e, olduğu söyleniyor. Hani ne bir tahta kurusu ne bir herhangi bir şey. Yani hiçbir şekilde deforme olmamış. Çok güzel saklanmış. O yüzden zaten hani bir şeylik gelmesin diye, kötülük gelmesin diye, bazı şeylere deforme olmasın diye pek fazla içeriye müşteri, misafir kabul etmiyorlar. Şöyle bakayım. Yani buralarda işte hırdavat aletleri var. İspirto şişeleri var. İspirto o önceki e, zamanlarda lüküslere, lambalara konan şeyler. Şuralarda birkaç şey buldum. Hemen işte arkadaşlar o zamanlar ben de hatırlıyorum çocukluğumda bir milyon milyoner. Şöyle göstereyim size. Meşhur bir milyon arkadaşlar. Şu da ne parası? Bu da herhalde kron parası değil mi? Kron parası olması lazım. Şey, Güney Kore parası olması lazım. iki kron arkadaşlar. Yani şurada yine ben bakıyorum. Kadın, Türk kadınının figürü var. Yani o zamanlardan bizim Türk kadınlarımıza verilen değer. Seneyi hemen okuyacağım size. bin dokuz yüz yetmiş dört diyor. Kıbrıs Barış Harekatı arkadaşlar. Yani önceden yine e, P T T jetonları, yani yüz bin liralar. Şu an elimde yüz bin lira var mesela. iPhone on yedi Pro parası arkadaşlar. Yani e, insan bunları gördüğünde çok duygulanıyor. Hoşuna gidiyor. Tarihimiz bizim. Sahip çıkmamız lazım ama işte girildiğinde dikkatimi çeken bir yer var. Orayı göstereceğim size. E, yine aldığımız gibi bırakalım diyecektim ama burayı şey yapamadık herhalde. Kapanmadı. Kapanmayacağı tuttu. Kapanmasın bakalım. Yapıldığı, yufka ekmeklerinin yapıldığı, katmerlerin, bazı yerlerde gözleme denilen ama asıl buraya özgü olan ketelerin yapıldığı yer burası. Şurada havalandırma deliği var. Buraya kadınlar yayılıyorlar. Burada da harlı bir şekilde ateş yanıyor. Burada saç oluyor. O tandır dedikleri aslında et. Burada piş, pişiyor arkadaşlar. Pacasını temizliyorsunuz ve burada kullanıma bağlı. Yani az evvel söylemek istediğim şey, sigara paketleri görüyorsunuz. Yani bu tarz yerlere alınmamasının gerektiği insanlarımızın sigaraları içip dışarıda çöp bulamadıkları için, özel bir konak olduğu için herkes buraya atmışlar. E, Sümbüllü Memiş Bey'in tatlıyı çok sevdiği söyleniyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ta yani o gofretler, yani markası vesairesi kalmamış. Az evvel birkaç, birkaç tanesine bakmıştım. E, yine bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda falan. Kendisini şu an Afyon'da e, inzivaya çekildi. Orada yaşadığı söyleniyor. Afyon'a yolumuz düşerse onunla da bir e, kısa bir şey video çekme şeyimiz olursa çok memnun olacağız. Bu kadar dostlar. Gidebildiğimiz kadar, gezebildiğimiz kadar yerleri size anlattık. Biraz kısıtlıydı ama e, bu kadar da olsa gezebildiğimiz için biz mutluyuz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşlarını açmayı ve beğenmeyi, mümkünse arkadaşlarınıza ve çevrenize gö- göndermeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Dostlar tekrardan merhaba. Ee, az evvelki yayınımızdan sonra Dinar'dan ayrılacaktık. Yalnız e, hatırı sayılır bir beyefendi sayesinde Sümbüllü Memiş Bey ile görüşme fırsatı alacağız. Aldık. E, şimdi onu bir ziyaret edeceğiz. Buyurun gelin. Rahatsız olmasınlar diye. Hanın kapısına şey yapmıyoruz. Merhaba.
Buyurun.
Müsait miydi acaba Memiş Bey? Hanımefendi.
Müsait, müsait buyurun.
Tamam. Hemen iki dakikalık bir onu görsek çok iyi olacak.
Tamam.
Arkadaşlar yani burada olsanız demek istediğimi anlarsınız. İnanır mısınız şu an yani ee, konağın girişinde bile tarih kokuyor. Ne bileyim, yani şu mimarisi bile Makedonya'da görmüştüm ben en son Osmanlı zamanından ta bu zamana hala daha duruyor. Yani e, misafirlerin direkt girdiği gibi rahat edebilmesi için küçük hacet, büyük hacetlerini gidebilmesi için. Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Merhabalar.
Buyurun. Buyurun.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Ay.
Ya, ismimiz Yavuz.
Hoş geldin oğlum. Hoş geldin.
Siz kimdiniz?
Sefalar getir.
Sümbüllerin sahibi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Evladım hoş geldiniz. Buyurun şöyle geçin.
Amca tekrardan merhaba.
Evladım buyur.
Bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Merhabalar oğlum. Estağfurullah. Oğlum hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz akşam üzeri burada sizin konağı incelemek için gelmiştik de ekibimizle beraber.
Evet. Evet oğlum.
Yalnız müsait olmadığınızı söylediler. Konağın çok duyduk metini. Ee, özellikle depremden sonraki e, duruşunu vesaire her, her taraf yıkılmış. Burası sağlam bir şekilde kalmış. Amca sen seni biraz tanımak isteriz. Ee, kendini anlatır mısın? Kendinden bahseder misin biraz?
Ben Dinar Uluköy doğumlu. Sümbül Memiş derler evladım bana.
Amca Sümbül ismi nereden geliyor?
bin dokuz yüz o yaylalar, bu dağlar falan hep sümbüldür. Buraları ben her sabah sabah erkenden çıkar, sümbüller toplar çocuklara dağıtırdım. Büyüklerimize ikram ederdim. Sümbül çorbası yapardık biz, sümbül kahvesi yapardık. Evladım, ah o günler, ah! <coughs> Bu da benim kardeşim Sümbüllü Saim. Bizde <coughs> azıcık bir komik durum vardır. Memişoğlu Saim, Saim oğlu Memiş, bir de bizim Saim'imiz var, o da yabanda oğlum. Atadan bizden evvelden böyle koymuşlar. Dedenin adını babanın adını koyacağım diyerekten. Saim oğlu Memiş, Memişoğlu Saim, böyle gidiyoruz. Allah nasip ederse gideceğiz gayrı da.
Amca!
Amcam oğlum buyur.
Peki buradakiler misafirler mi?
Amcam bunlar da işte sümbüllerden. O kızımız, bu gelinimiz, o da nenemiz.
Çok güzel. Amca şöyle baktığımda çok da genç duruyorsunuz. Yani Sümbüllü Saim amca da aynı şekilde. Peki neye borçlusunuz bu e, şeyi?
Evladım işte dedi ki sümbüllere borçluyuz biz bunlara. Sümbül çayı içerekten, sümbül aşı yiyerekten, sümbülleri koklayaraktan.
Evet.
Her sabah sümbül bahçelerinde, dağlarında gezerekten bol oksijen, bol böyle potasyum, karbonat, oksijen şeylerini alaraktan biz hep böyle genç kaldık. Elhamdülillah.
Peki amca bu konakta e, konağı ne zaman yapıldı? Siz hatırlıyor musunuz? Biliyor musunuz?
Oğlum bu konak babam rahmetli tarafından yapıldı. bin dokuz yüz on beş tarafından yıllarıydı. Çanakkale Harbi filan. O zamanlar harp zamanları vardı. O zamanlar benim dedem rahmetli otuz sene çente sardım derdi. Yemen'e gider, Filistin'e gider. Ah şimdi, ah o günler, ah oğlum ah.
Peki amca biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. Var mı bize söylemek istediğiniz, bizden istediğiniz arzunuz var mı amca?
Estağfurullah. Oğlum karnınız falan aç mısın? Karnınızı doyuralım.
Allah razı olsun amca. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Kalacak siz nereden geliyorsunuz hele siz? Nereden geliyorsunuz?
Amca biz de Isparta'dan geliyoruz. Güller Diyarı'ndan. Çok meşhur. Hani biz de sümbülleri çok merak ettik.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık oğlum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Giderken bizlerden de selam götürün.
Aleykümselam amca.
İllerinize, Kayseri'ye, Kıbrıs'a, Fandas'a, Findos'a. Haydi Allah'a emanet olun. Hayırlı yolculuklar yavrum.
Amca sizden bir ricam, kanalımıza abone olur musunuz der misiniz? Biz, bize destek olsunlar.
Kime olacağız oğlum?
Buraya dersen amca kanalımıza abone olur musunuz diyeceksiniz amca.
Şeye mi?
YouTube'a.
Basın, düğmen basın. Evet deyin, kanalımıza abone olun. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sümbül çorbasını içmeyi unutmayın. Hadi yolunuz açık olsun. Güle güle.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle.
Yine buyurun gelin.
Yine buyurun gelin.
Yine bekleriz.
Güle güle. Kebaplarımızı yemeden gitmeyin.
bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra olan depremden sonra e, ta, illerden bir tanesi Sümbülzade Paşazade. <laughs> Şimdi burayı e, silelim, silelim. Sen kameracı geç bakalım. <laughs> Geç, çek tulumbacı çek.
Aşağı gidelim.
Değil mi?
Bir gibi filan. Öğlen bir gibi filan.
Buyurun. Buyurun.
Geldiniz.
Hayır akşam.
Aferin.
Benim oğlumu istersen.
<laughs>
Kardeşim sümbülmemiş.